Merhaba dostlar. Bugün günlerden pazar. Bugün günlerden pazar ve sekiz Mart iki bin yirmi arkadaşlar. Bugünün günün önemine binaen bugün Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart iki bin yirmi. Çekimimizi bugün yapıyoruz ama işte dokuz on on Mart'ta yayınlayacağız arkadaşlar. Dünya Kadınlar Günü'nde acaba bugün kadınları sadece bugün mü anıyoruz? Acaba bugün mü hatırlıyoruz? Bugün biraz kadınlarla ilgili konuşalım dedim. Kadınların önemi ne? E, niye Dünya Kadınlar Günü bugün? Neden Dünya Kadınlar Günü e, adında bir gün kadınlara ayrılmışın? Biraz e, önemini konuşacağız. İşte neden olmalı konuşacağız. Aslında şu gerçeği, e, şu gerçeği unutmayalım arkadaşlar. İşte birçok Dünya Kadınlar Günü gibi birçok e, e, insanlara özgü, gruplara özgü e, günler belirlendi ve o gün kutlanıyor. Bugün de Dünya Kadınlar Günü. Acaba sadece o gün e, önemini arz ettiğimiz konuyla ilgili o, o husus o gün mü hatırlanıyor? Bu çok önemli. Bunu konuşmalıyız. Aslında e, bir yılın içinde on iki ay süresince üç yüz altmış beş gün içerisinde kadını acaba sekiz Mart'ta mı hatırlıyoruz? Bence biraz da sekiz Mart'ta hatırlıyoruz gibi öz eleştiride bulunmalıyız aslında. Kadınlar sadece sekiz Mart'ta mı hatırlamalı? Hayır. O, bütün e, yıl boyunca, on iki ay boyunca, üç yüz altmış beş gün boyunca kadını hatırlamalıyız. Neden kadını hatırlamalıyız? Çünkü e, <clears throat> bir kadın Türk toplumunda olsun, Avrupa toplumunda olsun, Asya toplumunda olsun, bütün dünya üzerinde yaşayan topluluklarda ve toplumlarda arkadaşlar kadın e, önemi e, büyüktür. Neden kadın önemi büyüktür? Çünkü e, kadın bir toplumu oluşturan en önemli grup ailedir. E, aileyi oluşturan en önemli grup da anne, baba ve çocuklardır. Ve anne, baba, çocuk üzerinde işte ilk önce e, aile oluşumunda bir ebeveyn e, grubu, bir kadın ve erkeğin e, birlikte bir sosyal yaşam e, paylaşmasıyla başlayan yolda e, kadın ilk önce doğurgandır. E, kadın Çocuğu dokuz ay karnında taşıyan, onu besleyen, onunla yaşayan, onunla bütün duygu bütünlüğü yaşayan bir canlıdır. Bu bu bütün canlılar için böyledir. Bütün üreyen canlılar için böyledir. Üretkendir, üreten taraftır arkadaşlar ve bunu birlikte yaşayandır. Üreten olduğu süreçte yaşayan taraftır. Çünkü baktığımızda kadınlar süreç içerisinde çocuklarına karşı daha duygusaldır. İşte babalar daha otoriterdir. Niye? İşte annelerin ve kadınların daha duygusal olmasını getiren en önemli sebep nedir? İşte doğurgan tarafıdır. Çünkü onu taşımıştır. Onunla birlikte onun acısını yaşamıştır. İşte o süreçte e, çocuğunun dünyaya gelmeye çalıştığı süreç içerisinde birçok zorlukları yaşamıştır ve en sonunda çocuğu dünyaya getirmiştir. Çünkü onu beslemiştir. Kendi bünyesinde, kendi fiziki bünyesinde onu aylarca, dokuz ay işte on gün neyse o süre içerisinde beslemiştir. Onu hayatta tutmuştur ve onun için aslında hem kendisi hem de çocuğu için mücadele etmiştir. Onun için bir kadın bir toplum içerisinde en önemli rollerden biridir üretkenliği. Ve üretkenliği, üretkenlik sürecince de çocuğunu dünyaya getirdiğinde birçok uzun bir süre emek veren taraftır aslında. Onun için kadın yaşayan taraftır. Çocuğunu yaşayan taraftır. Çocuğuyla birlikte çocuğun duygularını daha kolay hisseden ve daha çolak, kolay kabul eden taraftır aslında. Onun için kadın toplumda önemlidir. Kadın ve bu üretkenliğiyle birlikte e, ana olan taraftır, annedir. E, çocukla yetişme ve büyüme sürecinde aslında erkeklere oranla daha çok uzun süre vakit geçiren ve onun sorumluluklarını, bakımını, her türlü ihtiyaçlarını yerine getiren aslında yüzde elli oranının daha üstünde yerine getiren ebeveyn tarafıdır. Türk toplumunda da böyledir. Aslında Türk toplumunda çocuk yetiştirme sürecinde kadının rolü ve yeri çok önemlidir. Onun için ki biz erkekler olarak kadını her zaman değerli kılmalıyız. Her zaman desteklemeliyiz. Her zaman onun sosyalleşmesini sağlamalıyız. Onun toplum içinde her zaman kendi geliştirmesini sağlayacak imkanlar e, veren taraf olmalıyız erkekler olarak. Onları her zaman destekler, e, destekler, onları büyütür, onları daha çok eğitimli hale getirdiğimizde bu toplumda daha e, daha olumlu, daha çağdaş, e, daha bilinçli ve daha da üretken bir toplum oluşmasını sağlayacak çocuklar yetişmesine çok büyük olanaklar sağlamış olacağız. Onun için kadın e, Türk toplumumuzun hayatında e, önemli, e, çok fazla olmasa da önemli olmalıdır aslında. Ya hala e, hala e, basında ve hala Türk toplumunda kadına yönelik şiddet, e, kadına yönelik altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada bu yasal e, <coughs> koşulları çok büyük bir ölçüde kullanan taraf olmalıyız. Keşke bunlara imkan bile, e, keşke bu e, bunu kullanacak ortam bile dahi olmasa. Bu ortam işte olmayacak şekilde toplumu düzenlemeliyiz. Kadın şiddet görmemeli. İşte <clears throat> kadın toplumdan dışlanmamalı. Kadın sadece evde işte bir yemek yapan, çocuklarına bakan ve bütün e, hayatının ve süresinin yüzde doksanını evinde geçiren taraf olmamalı. Kadın üretken olmalı. E, kadın e, e, çalışan enerji kısmını çocuğu için, eşi için ve toplum için en faydalı şekilde e, üretecek bir pozisyonda olacak koşulları sağlanmış olmalı. Onun için e, bazen e, çok nadir de olsa kadınların erkek işlerini yaptığı e, işleri de görüyoruz. Ve bu beni o kadar çok mutlu ediyor ki mesela bir tır şoförü kadın olması, işte bir makinede çalışan kadın olması, bir e, işte sektörde makine kullanan bir operatör kadın olması, işte çok ağır erkek işlerinde e, kadın çalışanın rol olması e, bence önemli. E, toplumda e, kadın her zaman her zaman koşullar verildiğinde, imkanlar verildiğinde en başarılı düzeyde başarılı olacak bir insan grubu. Ama biz buna çok fazla Türk toplumumuzda fırsat vermiyoruz. Onun için ama eskisine oranla gittikçe çalış, e, çalışma koşullarında, çalışma hayatında kadının rolü e, gittikçe artmaktadır. Aslında e, bu istediğimiz ölçüde olmasa da eskisine oranla artış göstermiştir. E, eskisine oranla mesela mecliste kadın milletvekili sayısı daha çok, daha yüksektir. Çalışan kesimde üretici ve e, patron iş dünyasında e, kadının rolü daha da statüsü artmış ve daha da erkekler arasında e, kendine yer bulmaya başlamıştır. Onun için sadece kadınları sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hatırlamamalıyız. Kadınları her zaman hatırlamalıyız. Kadınları bir anne olarak hatırlamalıyız. Kadınları eş olarak hatırlamalıyız. Kadınları iş hayatında çok önemli rolde olan bir birey olarak hatırlamalıyız. Kadına fırsat verdiğimiz takdirde kadının toplum içerisinde hem bir anne olarak, hem bir iş kadını olarak, hem de üretken bir kişi olarak ne kadar başarılı olduğunu e, göreceğimizde bunu ne kadar doğru söylediğimizi arkadaşlar göreceksiniz. Onun için bütün kadınları seviyoruz, gerçek anlamda sevelim. İşte kadınları eğer seviyorsak demek kadınlar e, şiddetten uzaktır demektir. Eğer kadınlar gerçekten seviyorsak demek ki koşulları e, yerine getirip e, temel ihtiyaçlarını ve gerekli koşullar sağlayıp kadını iş yaşamında destekliyoruz demektir. Onun için her zaman deriz ya, başarılı bir erkeğin arkasında e, başarılı bir kadın vardır. Bu atasözü çok doğrudur. E, gerçekten kadın e, evinde e, işte bir Eşini, işte çocuğunu, erkek çocuğunu destekliyorsa, arkasında güçlü bir kadın varsa gerçekten başarılı olmak noktasında çok büyük bir adım atmışsınız demektir. <clears throat> Onun için ben de bir çalışan kadının çocuğu olarak işte e, annemin hayatında bizlere ne kadar e, çok şeyler kazandığını, çalışarak neler ürettiğini, ne kadar zor şartlarda çalışarak işte emekli olduğunu ve bu süreçte e, ne kadar da başarılı olduğunu e, gören e, erkeklerden bir tanesiyim. Onun için e, kadınlar çalışmalı, kadınlara fırsat verilmeli. Bu Dünya Kadınlar Günü'nde aslında bunu konuşmalıyız. Kadının toplumdaki yeri hangi noktada, hangi noktada olmalı, bunu konuşmalıyız. Kadını <clears throat> şiddetten korumak için neler yapmalıyız? Kadını şiddetten korumanın en önemli koşullarından biri arkadaşlar toplumun bilinçlenmesi. E, toplumun bilinçlenmesi sürecinde kadını şiddetten önleyecek rehabilitasyon çalışmalarının artması. İşte şiddet gösteren erkeklerin, faillerin işte e, öfke kontrolü e, gibi bilimsel e, eğitimlerden e, sağlanmasını bir an önce yasa olarak sağlanmalı. E, işte e, en büyük ceza olarak bu insanlara şiddetten uzak durmanın temel eğitimlerini vermenin çok önemli olduğunu, e, işte şiddet gösteren eğilimli erkeklerle çalışan biri olarak işte bu eğitim süreçlerinin ne kadar çok desteklendiğini ve e, artık bu süreçten sonra eşlerini ve kadın olan herkesi anlamak için bir adım daha attığını gören kişilerden biriyim. Onun için eğitim şart arkadaşlar. Herkesin eğitim olanaklardan faydalanması gerekir. Kadın, çocuk yaşta evliliğe zorlandırılan çocuk kadınlar, bu Türkiye'nin hala sorunlardan bir tanesi. E, hala e, beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nun içinde hala bu vakalarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Onun için e, çocuklar, e, kadınlar desteklenmeli ve büyütülmeli ve toplum içerisinde gerçek anlamda ihtiyaçları karşılanmalı ve olanaklar sağlanmalı. Onun için Dünya e, Kadınlar Günü'nde bugün kadınlarımızı işleyeyim ve konuşalım dedim. Onun için e, siz kadınlar başarılı olduğunuz sürece bu toplum daha çok gelişecek. Bu toplum daha çok e, eğitimi yüksek e, seviyeye gelecek ve e, üretkenliğimiz daha da, daha da çok artacak. Kadının eli, e, e, eli değdiği yerde altın biter derler. O, onun için kadının eli her yere değmeli bence. Kadının eli her tarafa uzanmalı. Ama ilk önce bundan ön, ki en önemli Ee, en önemli neden ve koşullardan bir tanesi de siz kadınların kendinize güvenmeniz ve hala toplumda adli anlamda her anlamda toplumda sizler korunuyorsunuz. Aslında korunacak, sizi koruyan yasalarımız mevcut. Bunu bilmelisiniz, kendinize güvenmelisiniz. Hala şiddeti hak görmemelisiniz. Yani e, evet ben böyleyim, benim çalışma koşullarım yok, işte ben çalışamıyorum. Onun için eşimin şiddetine mağdur işte maruz kalmaktan başka yapacağım bir şey yok demeyin. Yapacak çok şeyiniz var. Sizler Bu ülkede e, kadınları koruyan altı bin iki yüz seksen dört sayılı e, kanunla birlikte birçok olanağa sahipsiniz. İşte korkmayın, dışarıda hiçbir erkek şiddetin karşılığı cezasız kalmayacaktır. Ama ilk önce siz kendinizi korumayı öğrenebilirsiniz. Sizlere destek olacak Türkiye'de her ilçede ve her merkez ilçede sosyal hizmet merkezleri var. Buradan yardım alabilirsiniz. En yakın yüz elli beş e, polis imdattan destek isteyebilirsiniz. Alo yüz seksen üç Aile Bak Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan destek isteyebilirsiniz. Onun için yalnız değilsiniz. E, bu toplumda hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Artık ülkemizdeki e, yasalar sizi koruyacak e, şekilde düzenlenmiş ve gerçek anlamda uygulayıcı alanında da çok başarılı noktalara vardık artık. Sizleri koruyoruz. Lütfen siz de kendinizi koruyun. Bir e, cesaretle hayatınıza yeni bir umutla başlamak için cesaretinizi toplayın. E, sizler değerlisiniz. Sizler annemizsiniz. Sizler kardeşimizsiniz. Siz toplumdaki e, çalışma yaşamında da en güçlü bireylerden, cinslerden birisiniz arkadaşlar. Onun için e, toplum içinde e, kadınların var oluyor olması toplum sağlığı ve e, gelecek sağlıklı ailelerin oluşması açısından çok önemli. Sizler değerlisiniz. Sizler güçlü olduğunuz sürece bir toplum her zaman daha güçlüdür. Bütün kadınların Dünya e, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İlk önce eşimin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Annemin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kayınvalidemin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İşte ablalarımın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İş yerimdeki bütün arkadaşlarımın Dünya Kadınlarını kutluyorum. Türkiye'de ve dünyada yaşayan bütün kadınların Dünya Kadınlarını kutluyorum. Umarım bu iki bin yirmiden itibaren şiddetsiz, çok fazla olanaklar verilmiş ve iş yaşamında çok başarılı, dünyaya umut olacak gelecek yıllar sizler için olmaya başlar. Hepinizi seviyorum. Bütün kadınları seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü çekimi sizler için yaptık. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.